Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext, bugün sizlerle zlap.io oynuyoruz. Arkadaşlar yandan çıkan abone ol butonuna tıklayarak beni destekleyebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Zlap.io oynuyoruz. Oynayamadı. Reklam çıktı. Reklam çıktı. Wow, oh my god. Ay ananı, reklam en sevdiğim şey. Oley. Evet. Hayır, bir dakika. Şöyle şunu bir çevirelim. Ben arkadaşlar lollipop kafalıyım. Şu lollipop kafalı benim. Aha, başka lollipop kafalar da var. Vur şunu kafasına, vuramadık. Öyle vuramadık. Böyle çevir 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 salla yapmamız lazım. Vur kafasına. Vurduk. Ben içine soktum resmen. Oha, bakın o kocaman olmuş mesela. Sağa koymuş ismini. Kaçıncıyım ben? 33.'üyüm. Oha, söyleyemedim. 33. Vur. Vur Yusuf'un kafasına. Vuramadı. Hayır, çok sıkışık bir ortam. Al işte. Al işte, öldüm. Bir dakika, hemen şu Özkans'ın kafasına vurmam lazım. Özkans'ı abi vursa. Abi tokma geçsin. No, what the fuck. Al işte, içimden geçti Özkan. Aha, Enes Batur fan page galiba. Ne bu? Yalan ettik. Oha, aşağıda kocaman bir şey var. O nasıl bir tokmak? Holy shit! Oha, neyi yok ettim?
Oh my God!
Abi! Abi ikinciyim. İkinci. İkinci, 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 o ne? World Boss var sadece. Abi beni yok edemezsiniz. Şöyle duracağım. Abi herkes bana geliyor. Holy shit, bu ne böyle? Holy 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 world boss. Lan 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 lan, onu da yok ettim, onu da yok ettim. Hadi birinci olmam lazım. Birinci, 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 birinci. Muzaffer'i yok edeni yok etmem lazım. Birinci olmam lazım. Hadi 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 hadi. Abi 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 abi. Abi yok edecek beni. Aa, beni öldürdü. Oh şerefsiz Memo. Bekle, geliyorum, bekle. Bekle Jon Snow. Apo is coming yapacağım sana. Geliyorum. Geldim mi? Ama kime gelmişim? GG'ye gelmişim. Şöyle yukarıdan şöyle bir sallarsak bayağı gidiyor bak şöyle. Hoba, az daha vuruyorduk ha. Hoba, yo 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 yo. At yo yo hoppa. Böyle yo yo'ları kafasına. Hadi hadi Jon Snow. Gel babana Jon Snow. Jon Snow, şu Jon Snow'u yok edersen var ya. Tekrardan eski eski büyük görkemli ve şaşalı günlerime dönebilirim. Vur şuna. Abi yo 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 adam. Yo yo adamı vurmayın. Vurmayın Berke Emre. Berke Emre'yi yok ettim. WordPress. WordPress pardon, WordPress diyorum. Diye diye. Abi adam ama çok iyi oynuyor yalnız ya galiba. Bilmiyorum da yanına gittim, yok oldu. Aç yoyo'yu. What the fuck, AFK mı?
Bravo. Çok iyi. Hadi şunu kafasına vur. Ya o nasıl dönüyor oradan? Hala World Boss birinci. Şu aşağılardaydı o. Ben gidiyorum onu yok etmeye ya. Ben inanıyorum World Boss'u tek atacağım ben. Hadi vur şunu kafasına. Okey. Okey. Aha World Boss. Hadi abi World Boss. Ulan adam ölmüyor mu? Nasıl oynuyor o? İkinci oldum. Oluyor. Vurduk onu da. Çok iyi. Onu da öldürdük. 33.'üyüm. Ben World Boss'a doğru gidiyorum. World Boss kesin. Kesin. Kesin aşağılardadır bak. Salla abi yoyoyu. İçinden geçti. Holy, holy, holy. Bir dakika, bir dakika. Arif, Arif. Ben sana atmadım. Sen geldin bana at. Anın. Şu adamı öldüreyim. Hadi. Hayır. PewDiePie mavi mavi gidiyor. Hayır. Ya of be. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. E E E E. Mehmet bizi yine öldürdü. World Boss yeter be. Öl artık. Nerede o World Boss'u bulacağım? World Boss, hedefim World Boss'u öldürmek. Bana sıkmayın arkadaşlar. Evet. Bir de şöyle salla. Oba. Michelangelo. Adam mı oldun lan? Hayır. Hayır. Ya Victor. Victor'un şeysi döndü. 200 olmuş World Boss. World Boss'u bulmamız lazım. World Boss. World Boss neredesin? Lan gelme bana. Bana gelme no. Geri kaç. Ortalık bir karıştı. Peki. World Boss'u bulmam lazım. World Boss. Ya değdiremedik ya. I'm the one. I'm the one. Adam 221 oldu. Hala göremedik ya. Onu görmem lazım. Kocaman bir şeydir zaten. Nasıl göremiyorsam. Çeviriyoruz. Çevirdik ve vurduk kafasına. Çeviriyoruz. Çevirerek gidiyoruz. Evet. World Boss'u arıyorum. World Boss. World Boss. Where are you? World Boss. Of, içimden geçti. İçimden geçti. Çok kötü oldu bu. Hadi hadi vur şunu kafasına. Vur şunu, çek şunu. Hayır, çok felaket. Oba, kafasına vurdu. Hayır Ahmet. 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 Ahmet de vurdum. Evet şimdi World Boss. Bu kadar öldürdüm adamları. World Boss'u bulamıyorum. Holy. Neyse bak. Neyse. Aa. Ya şu an çok sinirlendim. Gidiyorum Çuplanga. Jon Snow 5. olmuş. World Boss. World Boss 285 puana ulaştı. World Boss'u buldum sandım. O da böyle bir şeydi. Oh my god. Holy, holy. Öldürdüm. Hadi, I'm the one, I'm the one, I'm the one mı? Ben mi? Ben mi? One mı? I'm the one. Ah be. I am the one. Bitch. Ayaz. Ayaz da yalan ettik. 22. Hadi. Hadi. Hayır, geri kaç. Bana geliyor bak bir anda. Bir anda bana geliyor. Okey. Okey, AFK iken adam öldürüyor. Okey, öldürdüm. Ahmet geldi. Ahmet de öldürdüm. Birisi geldi. Onu da öldürdüm. Öldürdüm Joker. Arada kaldım. Hayır, çok kötü. 10'uncuydum. Dilara. Dilara'yı da öldürdü. World Boss, tek hedefim World Boss'u öldürmek. 5.yim. Salın beni. World Boss. Ya. Kendimi yoyom sandım. Kendimi yoyom sandım. Holy! Baba geri döndü. I'm back bitch. Burası çok felaket. Çok fena bir mevzu var. Gelin lan. Takla kick. Takla kick'i denedim. Apotext ikinci oldu. Tekrardan ikinci. Tekrardan. Onu da yedi. İkinci. İkinciydi. Çevir abi. Çevirerekten. Hadi bakayım. Oba hadi eyvallah beyler. Beyler bana gelin. Bana gelin. Bana. Bana ne demek ya? Gel şuraya gel. Abi birinci olmam lazım. Şu Lord Angel'ı yok et. Oha, çok riskli. Çok riskli, herkes bana saldırıyor. Şuraya bak. Pislik. Şuraya bak. Tam da birinci olacaktım ya. Tam da birinci oldum. Nasıl çeviriyor oradan bak bak. Alo. Türk. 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 Alo. Şöyle bir sallayayım ben bir genişten. Şöyle bir ah be. Şöyle bir genişten bir tur daha sallayayım. Çok iyi. Şöyle bir genişten şuna da bir koyayım. Çok iyi. Şuna da bir orada AFK gibi hareketler yapıyorsun kardeşim. Sana da bir tur. Hayır, oha! Oha ama yani. Şöyle bir genişten. Çok iyi. Bir geniş daha sallayalım. Hadi abi. Abi hayır. Hayır, Enes Batur geliyor. Hayır, çok iyi, çok iyi, çok iyi çarptırdık, tamam. Çevir, çevir. Çevir, geniş çevir. Geniş çevir, tamam, çok iyi. Oba, hadi eyvallah. Herif ikimizi birden yok etti. Arkadaşlar World Boss geri döndü. World Boss tekrardan birinciliği ele aldı. World Boss. Oha, World Boss birinci oldu. World Boss. World Boss birinciliği ele geçirdi. Ama onu da yalan ettik. Aa, o da beni yalan etti. O da beni yalan etti. Çok kötüydü. Sercan. Sercan. Sercan yalan oldu. Hay anan. Şöyle geniş çevirelim. Taktik bu galiba ya. Millet geniş çevirerekten felaket kitlelere hitap ediyor. Hani şöyle genişten sallaya sallaya şöyle saati kaçtım yanlışlıkla.
Hadi abi. Abi hadi. Hadi abi. Vur abi. Ananı be. Lololo'ymuş. Lololo. Ne lololo? Aşağı. Aşağıya geniş çevir. Çevir hadi, süper. Süper. Tamam. Baba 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 niye puan artmadı? Babanın puanı kaç? Baba dördüncü. Baba dördüncü. Ananı, birinci miydim ben? Birinciydim. Birinciydim, yok oldum. Hayır. Hayır, birinciydim. Birinciydim, bir anlığına birinciydim. Birinciydim, bir anlığına birinciydim. Birinci oldum. Bir saniyelik birincilik çok sardı gerçekten. Bir saniyeliğine birinci oldum. Birinci ve bir tane daha vurdu. Ve şuna da, şuna da vur, şuna da vur, hu hu, şuna da vur. Takla King. Hayır, çevirme öyle. Oo, çok iyi yok ettim onu Takla King. Takla King bir gün hayatımı kurtaracak. Bodozlama bir gün hayatını kurtaracak. Baba hadi. Hadi. Uhu, İkisini de ye. SDFG ne lan? Gel lan buraya. Abi gel buraya, gel lan. Enes Batur falan. Enes Batur falan yok oldu. Enes Batur falan da yok oldu. Hemen şuradan aşağıya dön. Dön aşağıya. Hadi içinde gez. Bala bak herifteki ya. Herifteki bala bak. Salak sal beni, birinciye gidiyorum ben. Hadi süper. Son anda vurdum. Son anda vurdum. Puanlar geldi. Tokmam kocaman. Tokmam büyük. Büyük tokmak. World Boss da o galiba. World Boss. World Boss tekrardan kocaman olmuş. World Boss bu oyunun hakimi galiba. Woohoo. Bir aşağı bir yukarı beni kovalıyor herkes. Gel lan buraya. Artist. Tokmam. Tokmağımı bağrı yanık tokmak. Oba bam. Oha oha oha. Vur şuna. Vur şuna. Çok iyi. Çok iyi. Apotext. Apotext birinci. Birinci geldi. Birinci belli lan dedi. Birinci. Herkes ona saldırıyordu. Birinciydi. Herkes ona saldırıyordu ve birinciliği kaybetti tekrardan. Birinciliği kaybetti. Diyorum oley be. Aha. Arr, arr hadi arr. Oha, arı yedim. Kocaman oldum, ikinci oldum. İkinci oldum, gelmeyin bana. World Boss'u öldürün. Öldürün World Boss'u, birinci olmamız lazım. World Boss'u öldürün. Lan. Vurmayın lan bana, gel lan buraya. Hoba. Sağdan saldırı, savunma. Soldan savunma. Her yerden savunma. Çok felaket bir savaşın içindeydi. Savunmalar. Woohoo! Ve çevirme. Gel, World Boss'un işini bitirmesi gerekiyordu o anda. Ay Yıldız Tim geldi. Ay Yıldız Tim gitti. Herkes ona geliyordu. Savunmayı son anda koydu. Bam! Abi. Abi yok oldum tekrardan. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler.